Adalet karaya vurdu. Bir tufandır dünyada, almış başını gidiyor. Tek başına bir masum hayali cenk ediyor. Geceler soğuk, puslu sabaha sinsi eriyor. Şimdiki efendiler zulmün raksını seyreyliyor. Hak, adalet bu zamanda ateşten bir kor. Kaç dava yürüttüm, kaç dava, gel bana sor. Kazandım da hem lakin alamadım hakkım, zor. Gel bu düzeni şimdi sen hayırlıdır diye yor.